Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize bize gidelim.
Numarayı bulursam
Annen evde mi?
Söyle söyle. Hadi eyvallah.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim.
Eğlendin mi?
Annen evde mi?
Yok.
Nerede annen?
Sana ne?
Annen evde mi?
Eğleniyor musun?
Annen evde mi?
Hayır.
Annen nerede kiki?